Günaydın Elmas.
Günaydın. Hayırdır, pek keyiflisin.
Bugün hava çok güzel dışarıda.
Hadi gelin kahvaltıya yavrum.
Hadi gel. Hala? Yüzüne ne oldu?
Önemli bir şey yok yavrum.
Hala bak bakayım bana. Eniştem seni dövüyor.
Şş, tamam Nur, öyle oluverdi bir fiskecik. Benim yüzüm çok hassas, hemen iz kalıyor.
Hala, belli işte. Dövüyor seni.
Şş,
Hadi ben geç kaldım, bir şey yemeyeceğim. Çıkacağım hemen. Ha Nur. Bu benim şirket kartım. Bak burada da şirketin adresi var. İş aramaya ineceksen uğra olur mu? Birlikte döneriz.
Elmas. Kör müsün? Sağır mısın, dilsiz misin? Görmüyor musun annenin halini?
Nur yavrum büyütme.
Baban anneni dövüyor. Görmüyor musun Elmas?
Görmüyorum. Anladın mı Nur? Ben hiçbir şey görmüyorum. Neden biliyor musun? Çünkü bu anayı da babayı da ben seçmedim. Ha, kendi yaşayacağım hayatı seçtim ama. O hayatın içinde de bu perişanlıklara yer yok. Ben öyle babamın eziyetleriyle, annemin bu zavallılıklarıyla falan vakit kaybedemem. Şu gözümdeki rimeli bu çukurda akıtmaya hiç niyetim yok. Ben işime gidiyorum.
Kimse görmedi, eminsin değil mi?
Bak bu kadar eminim.
Halacığım, bunlara katlanmak zorunda değilsin. Bu adam sana böyle davranamaz.
Bir çay koy bana.
Sen ne biçim adamsın be? Ne biçim adamsın?
Hafize, ne diyor bu terbiyesiz?
Bak şu halamın yüzüne. Bir daha halama el kaldırmayacaksın. Duydun mu beni? Halama bir daha dokunmayacaksın.
Sen benden hesap mı soruyorsun edepsiz?
Aman! Sakın. Sakın enişte.
Tayyar!
Kusura bakmayın Yiğit Bey. Aile meselesi. Gördünüz. Notunu verdiniz herhalde. Edep terbiye almamış bir kız. İnsan damarına öyle bir basıyor ki.
Ne yaptığını sanıyorsun lan sen? Ha? Ne yaptığını sanıyorsun? Benim toprağımda kadın el kalkmaz. Anladın mı?
Anladım Yiğit Bey.
Bir daha o elini havada görürsem ne yapacağımı biliyorsun değil mi?
Biliyorum efendim.
Biliyorsun değil mi?
Biliyorum evet.
Defol.
Başla.
Defol! Gözüm görmesin seni. Nur. Nur bekle. İyi misin?
Ben siz geldiğinizde zaten iyiydim. Kendi sorunumu kendim halletmiştim. Deminki gösteriye gerek yoktu.
Gösteri değildi o. Sadece eniştenle aynı dili konuştum. Bunu da senin için değil kendim için yaptım.
Bu arada balon ağacı çok iyi fikirdi. Ufaklığın kahkahaları odamda duyuluyordu.
Teşekkür ederim. Dün gece içinde, balon ağacı içinde.
Balon ağacı için bana mı teşekkür ediyorsunuz?
Ağacı sen yaşattın.
Halam mutfaktan bir şeyler istemişti de ben alayım.
Kardeşim beni kovmaktan beter etti. Üstüne üstlük bu yaşımda bir de teyzenden şamar yedim.
Nazan. Tamam sakin ol, ben konuşurum teyzemle. Sana kaldırdıysa buna müsaade edecek değilim.
Ya müsaade isteyeceklerdi senden çünkü. Senden izin alacaklardı çünkü değil mi? Müsaade etmeyip ne yapacaksın Cahit? Yeter artık. Ben bu evde bir dakika bile duramam.
Nazan. Tamam sakin ol Allah aşkına, eve geleyim konuşalım.
Sen hala benimle mi konuşacaksın Cahit? Sen buraya gel. Erkek ol, karına sahip çık. Artık kardeşinle mi konuşuyorsun, teyzenle mi konuşuyorsun?
Cahit, sen kendini üzme. Ne olduysa karınla aramızda. Biz birbirimizin dilinden anlarız. Sen çalışmana bak. Bizim derdimizle yorulma.
İki cadının arasında mı kalmış benim sevgilim?
Elmas, düzgün konuş ne olur. Ya kaç kez söyledim sana. Özel konuşurken durma işte yanımda, rica ediyorum.
Pardon Cahit Bey. Metresiniz olarak haddimizi aştık galiba.
Ya Elmas, öyle demek istemedim. Şey oluyor işte yani.
Aman tamam. Kekelemeye başlama hemen. Hem ben buraya senin konuşmanı dinlemeye gelmedim. Hani bir ufak mesele vardı bana hatırlat demiştin. Hani Nazan Hanımlara alınan takılardan bana da alacaktın.
Yalnız sakın gidip aynı yerden alma, tamam mı?
Bayılıyorum bu korkaklığına. Merak etme, başka şubesine gideceğim.
Ben bu evin şamaroğlanı değilim Aytül Hanım.
Sen bu kafayla gidersen daha çok tokat yersin. Ama benden değil. Hayatın kendisinden. Bir daha kızımın adını o fesat ağzına alırsan, bir daha kızıma iftira atarsan, bavulunu bile toparlayamadan kendini kapının önünde bulursun. Dur bakalım neler doldurmuşsun bavuluna.
Aytül Hanım! Şşt!
Oo. Bak sen. Ne taktıysak hepsini götürüyorsun ha?
Ne yapıyorsunuz Aytül Hanım?
Sana iki kardeşi birbirine düşürmeye çalıştığın ilk günden söyledim. Bir gün bu evden çıkacaksan, gelin girdiğin gibi çaputçu Nazan olarak çıkacaksın. Nazan, bu sana son ihtarım. Etle tırnağı birbirinden ayırma. Edebinle otur. Gelinliğini bil.